Kendisi kapandı. Korkarsan Video Biter serisinin seksen beşinci bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar aslında ikinci bölümündeydik. E, bunu deniyorum ben, bir sürü denedim denedim kapandı. Şimdi son kez deniyorum. Eğer bunda da korkmam, kap, korkmazsam proyum arkadaşlar. <laughs> on altı saniye arkadaşlar. Kitle. yirmi üç, yirmi dört, hadi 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 hadi. yirmi sekizi geçersin.
Hello, hello. Hey, you're doing great. Uh, most people don't last this long. I mean, you know, they usually move on to other things by now.
Akşam bir olur mu be?
Uh, I'm not implying that they died.
Akşam bir oldu. Oluyor.
I could hear you.
Akşam bire kadar dayandık. Bye bye.